Bitirdim. İstanbul Üniversitesi Kontrol Sistemi ve Teknoloji Bölümünü, sonra Anadolu Üniversitesi İşletme Bölümünü bitirdim. Arvento diye uluslararası marka var. Bu araç takip sistemleri, mobil sistem. Orada çalıştım diyor uzun yıllar. Öğrendiklerimi değişik organizasyonlarda denedim, kullandım, mentörlük yaptım. Sıfır maliyet tasarruf, uzay eksen girişimcilik yaklaşımıyla bu işlere destek oldum diyor. Şimdi serbest danışman olarak çalışıyormuş. Ben ne anlatacak? Ana başlıklar Avrupa ve dünyada sektörde yaşanan insan kaynakları sorunlarının Endüstri 4.0'ı tetiklemesi, blockchain mimarisi sayesinde uçtan uca giden yolda joint venture modellerinin somutlaması, ben de bilmiyorum blockchain falan dinleyeceğiz. Ülkemizde Endüstri 4.0'dan bağımsız dünya ve gelişen sektörler. Buyur Ersin arkadaşım, söz size.
Önce telefona bakan arkadaşlardan bir şey rica edeceğim. Bilgisayarda internet olmadığı için Tesla'nın Cybertruck lansmanı yapılmıştı. Ona müsait olduğunuzda bir bakın, onunla ilgili bir tespitimi yapacağım sizin için. Müsait olanlar sunumun sonuna doğru hani fark edilmeyen bir şey sizle paylaşacağım. <clears throat> Gelecek aslında bugün. Çünkü biz bugünü konuşurken dünün geleceğiyiz. Yarını konuşuyoruz, yarın da oluyor, bitiyor. Herkes bize bir şey empoze ediyor. Dışarıdan bir bilgi geliyor. Bunu nasıl hazırlanacağız, bunu nasıl yapacağız, bu ne olacak, aman bize ne olacak, benim evladım işsiz kalacak mı diye korkuyoruz. Bunları bize satanlar ne yapıyor? Japonya'da iş gücü eksikliği 45 yılın zirvesine ulaşmış. Geçtiğimiz yıl bir yasa çıkardılar. Ne yazık ki Türklere de bu konuda ambargo koydular. Türk gelmesin dediler. 350 bin tane fiziki iş gücü için istihdam istiyorlar. Bunun sunumun sonuna doğru daha da bu arada verilerin hepsi güncel veriler. Yani en eskisi 2018. %2.4. Sadece aptallar işsiz kalmış olmalı Japonya'da, öyle düşünüyorum yani. Amerika. CEO'lar diyor ki ve Uluslararası Merkezi, özür dilerim, ABD Merkezi Ulusal Üreticiler Birliği Başkanı diyor ki ben ne ticaret savaşından korkuyorum, ne bileyim İran'ın füze atmasından, Kore'nin şunu, ya ben işçi bulamamaktan korkuyorum. Benim en büyük riskim bu diyor. Kaç tane işçi ihtiyaçları varmış? 522 bin. Endüstri 4.0'ı bize satan Amerika ne yapıyor? İşçilerini daha dinamik kullanmak için bazılarınız dikkat etmiştir. Hani oturduğunda yorulmasın, daha fazla yük kaldırsın diye destekleyici ekipmanlar kullanıyor. Amerika fiziki işçilikten vazgeçmedi. Hatta bununla ilgili 2028 yılına kadar 2.4 milyon fiziki işçiye ihtiyaçları var. Avrupa.
Almanya'nın ünlü vakfı Coburg Üniversitesi, yani Bertelsmann Vakfı Coburg Üniversitesi diyor ki, Almanya'da iş gücü açığını kapatmak için gelecek 40 yıl içinde her yıl 260 bin göçmen işçiye ihtiyacımız var diyor. Ha bu arada Almanya 1.8 milyona yakın göçmen kabul etti. Beslemek için almadı herhalde. İngiltere, Boris Johnson, bir sarı kafada bu Trump'tan sonra ama bu biraz daha uslu. Kraliyet terbiyesi görmüş. 500 bin tane İngiltere'de kaçak göçmen var. Herkes diyor ki gönderin bunları, bizimkiler işsiz. O da diyor ki ya bunları göndersek nasıl çalıştıracağız, ne yapacağız? Hani yerine ne koyacağız? Hatırlar mısınız Hilmi, çok özür dilerim rahmetli Kemal Sunal'ın bir filmi vardı. Gurbetçi Şaban diye. Almanya'ya gidiyor, pasaportu kaptırıyor, bir tane çelik fabrikasına işe giriyor. Ondan sonra almak istiyor pasaportunu, seni polise veririm diyor. Kemal Sunal o filmde aslında modern köleliği işaret etti. Kölelik zamanımızda var mı? İşte aynı bu şekilde var. Dünyada şu an 40 milyon modern köle var ve bunun 3,5 milyonu Almanya'da istihdam ediliyor. Yani İngiltere'de tırların içinde soğuk zincirde öldürülen insanlar aslında modern köleler. Yani orada bir şekilde yaşayıp, bir şekilde ikame ettirip, efendisini kendini ispatlayıp orada kalabilmek için imkan tanınmasını isteyen insanlar. Endüstri 4.0'ı ne tetikledi? Ortalama yaşam süremizde son 20 yılda insanlar ölmedi. Yani 80'de ölmesini beklediğimiz insanlar 100 yaşına kadar yaşadı. Ve bunun sonucu olarak da biz ek iş gücü istihdamına ihtiyaç duyduk. Çünkü onların da yaşaması için ekstra üretmek, onları da tüketmesi için ekstra üretmek zorundayız. Japonya'da her 100 emekli için çalışması gereken insan sayısı 163 kişi. 263 kişi çalışacak ki Japonya'da sorun olmasın. Yani daha doğrusu 263 kişinin 163 kişisinin çalışması lazım. Bizde bu oran %25 bile değil. 5G'ye hazırlıksız yakalanan karar vericiler ve oyun değiştiriciler karşısındaki büyük mücadele veriyor. Amerika, bizim bir Türk mühendis var, ismini unuttum. Huawei onu işe aldı. İsmini de söyleyemem bir türlü zaten.
Yıldız Teknik'ten.
Beyefendi 5G'nin mimarı. 5G ne kattı? Hızlandırdı. Hani film seyrederken donuyor ya, veriler şey olurken daha hızlı gelecek. Yani downloadlarımız daha hızlı olacak. Bu noktada bu hız aslında daha başka şeyleri de imkan kıldı. İstihbaratın %95'i açık kaynaklarda.
Bunun sonucu olarak bu verilerin daha hızlı transfer edilmesiyle alakalı sorunlar var. Çünkü veriyi ne kadar hızlı yönetirseniz ve erişirseniz o konuyla alakalı aksiyonlarınızı daha önce alabilirsiniz. ABD'de ticaret krizi, Çin ticaret krizi başlamadan önce JEDI projesi vardı. Ortak müşterek bulut internet projesi. Ya Endüstri 4.0 diyoruz, uydular diyoruz, Mars'a giden araçlar diyoruz. Amerika ajanları daha verilerini tek bir bulutta toplayamıyor. Elden ele geçiyor eski tarihlerdeki gibi. Projenin değeri 10 milyar dolar. Donald Trump Amazon kazanmasını istiyordu ama Microsoft kazandı diye biraz morali bozuldu. Benim de ufak bir heyecanım var, kusura bakmayın. Son günün, son oturumun son konuşmacısı olduğum için arkadaşların dikkatini çekmek için hani araya bir şey katabilir miyim diye şey yapıyorum, kusura bakmayın. Burada da bir NATO şeyimiz var. ABD ticari alternatiflerini kaybettiği takdirde siyasi ve askeri gücünü de kaybedecek. Bugünkü NATO yarın bugünkü Avrupa Birliği'ne dönüşebilir. Yani ticari bir pakta dönüşebilir. Çin'le ticaret yapan ülkeler benim düşmanım diyebilir. 260 milyar dolar her sene Çin ABD tahvilini fazla alıyor. 20 sene sonra 7000 trilyon dolar olacak. Mevcutları yok saysa, hadi kapattım defteri, silse dese 27 trilyon dolar. Nereden bulacak ABD bu parayı? 25 sente basıyor nasıl olsa. Daha hızlı tüketiyoruz. Tüketim alışkanlıklarımız değişti. Fast fashion diye bir şey icat ettik. 20 milyar tekstil kıyafeti üretiliyor. Hani kotondur, şunlar bunlar, Zara'dır, şunlar diyoruz ya. Mesela kırmızı kazağınızın aynısından mavisi de vardır değil mi? Gibi. Ve bununla alakalı o kadar hızlı tüketiyoruz ki bu tüketime yönelik bu süreçleri otomasyona bağlamakla alakalı tereddütlerimiz var. Bu arada sunumu o kadar hızlı yapacağım ki gençlerin sorusu varsa alayım diye hızlı gidiyorum. Kusura bakmayın, hızlı gidiyorsam da yavaşlayabilirim.
Gayet iyi gidiyorsun. Devam et, soru cevap.
Tamam. Blok zinciri ve ortak tedarik zinciri. Şimdi Volkswagen krizi patladı. Bu mazotla alakalı. Bir türlü motorin demeye alışamadık. Kamyoncu az, mazot kaldı. Emisyonları yazılımla, bunu da yapan yazılıma ve beyni üreten de Bosch firması. Testler sırasında hani bir düğmeye basarsın da polisten kaçarsın ya, devre dışı bıraktı. ABD bununla alakalı büyük cezalar kesti. Sonra dedi ki Volkswagen tamam ya unutun mevzuyu kapatın ben elektrikli araçlar üreteceğim dedi. 4 yıldır üretmeye çalışıyor. Hani kaporta maporta tamam da geçen sene Almanya'daki tüm pil üreticileri bir araya geldi. Sonuç, Elon Musk dünyadaki 4. büyük mega fabrikasını Almanya'ya açacak. Diyor ki ben batarya üreteceğim. Volkswagen canı sıkma sana hemen batarya veririm. Ama bu sırada sizin tren sektörünüze ve araba üretimiyle alakalı da bana imtiyazlar verin diyor. Almanya Maliye Bakanı tabii ki diyor bize gelen herkese yatırım yapıp iş imkanı sağlarsa tıpkı otomobil sektöründeki diğer firmalar gibi kendilerine destek veririz. Almanya üretim yapan her kesime ayrımcılık yapmadan eşit bir şekilde yaklaşırız. Bir de güzelleme yapıyordu Elon Musk. Almanya Auto Awards'da Model S'de altın direksiyon verdiler. Ondan sonra bu açıklamayı yaptı. Burada ne olacak? Elon Musk, ben batarya üretiyorum, sen de arabayı yapıyorsun, bana da mühendislerini ver diyor. Yani ben tamam Çin'de mühendisim var, Amerika'da mühendisim var ama Avrupa otomobil alışkanlıklarını bilmiyorum diyor. Hem Almanya'nın mühendislik iş gücünü sömürecek, yanlış anlamayın, iş transferi çünkü batarya üretemiyor Almanya. Onun karşılığında bataryayı verecek. Tedarik zinciri içindeki farklı deplasmanlardaki kuralları samimi olması açısından blok zincir içinde farklı lokasyonlarda birden çok, daha sonra milyondan çok kopya oluşturulabileceği için şeffaf bir şekilde yönetilebilir hale gelecek. Düşman markalar ortak oluyor. İtalyan ve Amerikan ortaklığı Fiat Chrysler'le PSA, Peugeot'un sahibi Francis PSA Group en sonunda Opel'i aldı. 50-50 ortaklığa girdiler. %50 senin, %50 benim. Ortaklık için anlaştıklarını bildirdiler daha doğrusu. İtalyanlarla Fransızlar. Aynı dili bile konuşmuyorlar ama sonuçta 50 milyar dolar piyasa değeri olan ve 190 milyar dolarlık cirosu olan dünyanın en büyük dördüncü otomotiv devi oldular. Bunu nasıl yapacaklar? İkisinin de disiplini birbirinden farklı. Yani birisi şanzımanı farklı üretiyor, birisi tekerleği başka bir yerden alıyor, birisinin camını başka birisi üretiyor. İşte blockchain dediğimiz anda bunu da yapmalarının sebebi şu. Elektrikli otomobili üretirken oluşacak yeni yatırım maliyetini katlanmak. AB sınıfı aracı Fiat fosil yakıtlısını sen üret. CD'yi ben C ve D segmenti Fransa'da üretirim. Ama sana da bunların elektrikli versiyonu CD'yi de sen üret. Veya birisi Fransa'da elektrikli üretecek. Diğeri efendime söyleyeyim İtalya'da fosil yakıtlı araçları üretmeye devam edecek.
Bunun bir tık ötesi var. Daha küçük rakiplerin piyasaya ürün çıkarmak konusundaki joint venture, yani risk ortaklığı konusunda. Yani bir fikriniz var, paranız yok. Fikir sahibinin belli bir hakkı olacak. Tekeri nereden alacağız? Kombassan'dan alıyoruz. Bataryayı kim üretiyor? Vestel üretiyor. Efendim montajı kim yapacak? Karsan yapacak. Oluşan katma değerde herkes şeffaf bir değerde giderlerini belirlediği için araba satıldığında cirodan ortak bir pay alabilecek mekanizmaya kavuşacaklar. Yani yeni otomobil markaları tek bir fabrika değil, daha tek bir sahipli de değil, kolektif bir üretim modeline girebilecek. Yani bu buzdolabı için de geçerli, elektrikli araçlar için de geçerli, diğer bütün her şey için de geçerli. Tek derdimiz Endüstri 4.0 olsun. Ülkemizde 3 milyondan fazla KOBİ var ve bunun 900 bin adedi ihracat yapmaya müsait. Bu ne demek? Şu an binde 5 değere sahip, %5'i çıkacağı düşünülüyor. Bir şirket sunumu olduğu için buraya yazamadım kendi değerlendirme. DHL ise uluslararası sınırlar arası ticaretin %21'in 2023 yılında internet üzerinden e-ihracat yoluyla olacağını düşünüyor. Yani uygun modellemeleri yaptığı takdirde firmalar yurt dışındaki müşterileri bu ürünleri daha rahat bir şekilde pazarlayabilirler. Alibaba, Flo ve marka stok buna başladı. Hatta 35 lira gönderi başı ücret alıyor. Ama iyi gider inşallah. İthal etme benim için üret. Geçtiğimiz günlerde bir tane firmayla yeni nesil taşıma, son kilometre teslimat sistemiyle alakalı görüştüm. Bir firma, Avusturya firması onlara gelmiş. Demiş ki, ben Çin'de bir markayla anlaştım. Kuryeler için kullanacağın araçları leasing yoluyla senin taşımacılarına verebilirim. Bunları benim için ülkende birleştirip çevrendeki ülkelere satabilirsin. Adam yeni lojistik, pazarda dağıtım ağı, lojistik ağı kurmakla uğraşmıyor. Bununla alakalı oradaki firmayla ortak oluyor. En sonu Nikola var, Tesla'nın ticari araç tarafındaki rakibi. Onlar da Iveco grubuyla anlaştılar. Iveco 100 milyon para verdi Nikola'ya. 150 milyon doları da benim servis ağımı kullanacak araçların, benim fabrikalarımda üretilecek satış sonrası süreç hakkıyla dolayısıyla bu yatırımın 250 milyon dolarlık öz sermayesi benim dedi. Geri dönüşüm ve bu sizin için hazırladığım olası fırsatlardan bazılarıydı arkadaşlar.
Geri dönüşüm ve tüketim sonrası tersine lojistik. Çevre duyarlılığı gitgide artıyor. Hani 20 milyar kıyafet dedik her sene ya. Bu bir yerde birikecek veya birileri bunun için suçlandığı anda birileri için bunları toplaması gereken insanlar olacak. Akü için, özür dilerim, akü için kanun var. Mesela aküyü iade alamadığı vakit servis 50 liradan fazla otomobil aküsü için para ödeniyor. Abi aküyü verirsen 50 lira daha düşük diyor. Pet şişeleri fiziki olarak toplayamadığımız için kapaklarını toplamaya razı geldi devlet. Mavi kapak şeyi de oradan çıktı. Yoksa bütününü toplamak zorunda. Kapaklarını getireyim. Hani önceden Pamuk Prenses'in yerine veya <laughs> düşmanın kellesi yetince adam ölmüş sayılıyordu ya. Şişenin kapağı gidince şişe geri dönüştürülmüş sayılıyor.
Ersin son 15.
Son 15.
15.
5 pardon.
Olsun
Aç gözlüyüm değil mi? <laughs> Last mile, son kilometre teslimatları. Hızlı tüketim maddeleri başta olmak üzere son tüketicide ürünlerin mobil market pazarının 2018'i Türkiye'den bahsediyorum. 10.7 milyarda sanal market Getir, İstanbul'da bunların çoğu. Bana bir başka kim vardı? İste gelsin. Bunların yaptıkları işler dark store, yani fiziki müşteri kabul etmiyor ama telefonunuzdan size ürünleri hızlı bir şekilde getiriyor. İste gelsin 7000 tane ürünü deposunda saklıyor. Bunun karşılığı sizin buradaki 5M Migros'a denk geliyor. 2500 metrekare mağaza kurmuyor. 100-150 araç otopark açmıyor. Ve bununla birlikte 1500 metrekarelik bir depoya da ihtiyaç duymuyor. Ve buradaki Adana'daki 5M Migros'a harcanacak parayla da 6 tane iste gelsin deposu yapıyor. 6 kat daha fazla kazancı var. Ve oluşturduğu katma değeri de ürünlerin fiyatlarından düşerek müşterilerine yansıtıyor. Buradaki pazarda gitgide büyüyor. Yani e-ticareti de geçebilir. Bu kapsamda bu tüketim alışkanlıkları doğrultusunda ürünler, mesela çocuk bezi 20'li şeyli satılır ya, beşli paketler halinde satılırsa iste gelsin de çocuk bezi satmaya, pardon getir de çocuk bezi satmaya başlayabilir. Bu farklı tüketim alışkanlıklarına yönelik ürünlerinizin paketlerinin değişmesi. Sıfır maliyet, yani bir yazılım alıyoruz, makine alıyoruz, yatırım yapıyoruz ve bu bize tasarruf edecek diyoruz. Şirketlerde öncelikle neden tasarruf edebilirizin cevabını bulun. Sonra tasarruf ettiğiniz parayla gidin patronunuza güneş enerjisi mi aldırıyorsunuz? Tesla'nın elektrikli kamyonunu mu aldırıyorsunuz? Onu siz karar verin. Onda kar ettiğinizi başka bir alanda değerlendirin. Sadece 100 tane tırı olan bu modelde firmada %10 ve operasyon kaynaklı faaliyetlerde de %5 iyileşmeyle sıfır para harcayarak 65 tane Tesla truck alabiliyorsunuz 5. senenin sonunda.
Kabiliyetlerinizi de müşterilerle örtüştürün, müşteri ihtiyaçlarıyla örtüştürün. Bunu iş makine, iki örnek müşterim var. Traktör üretimi yapıyor. Ondan su bidonları, genleşme tanklarını üretiyor. Traktör sektörü çöktü. Mevcut kabiliyetiyle dubo üretmeye başladı. Ya ben bu makineyle ne üretebilirim? Daha komiği gerçek belki ama tencere <laughs> tava sapı üreten firma, ya bu benim malzemem ve sadece kalıbını değiştirerek tüfek dipçikleri de üretebilirim dedi ve onunla ilgili pazar araştırmasına başladı. Yani işletmenizin kabiliyetlerinin hangi sektörlerle örtüştüğünü iyi bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Lojistik maliyetler. Bu sunumda ki en sevdiğim kısım, ya sana bir fabrika geliyor, kamyon geliyor, ona da bir kamyon geliyor. Halbuki ikinizin yükü belki aynı şehre gidiyor, belki de aynı müşteriye gidiyor. OSB işlerindeki, sanayi bölgesi işlerindeki ortak yük havuzu kurulursa parsiyel taşıma fiyatları full truck taşıma, yani tek kamyonla tek noktaya gidecek şekilde fiyatlanabilir. E-ticaret uyumunuz olsun. Depolarınızı sadece, burası B2B olacaktı, özür dilerim. B2B yani business to business, toptancılarınıza ve olacak şekilde organize etmeyin. Yani e-ticaret sistemleri entegre çalışabilecek, e-toptan siparişleri alabileceğiniz, e-ihracat yapabileceğiniz şekilde reorganizasyon faaliyetlerine başlarsanız ek bir gelir kapısı sizin için açılabilir. Ya bu ürün piyasada satılıyor, internette satılıyor. Aradan aracıyı çıkartıp siz de satabilirsiniz. Büyük şehirlerde paydaş depolar kullanımı. Bu benim için çok önemli. Üzerinde çalıştığım bir proje. Adana'da yediğim salçayı, içtiğim şalgamı, yediğim yoğurdu İstanbul'da bulamıyorum. Ama lojistik maliyetine katlanıp İstanbul'a gönderebilen bir üretici de olmadığı için bu soğuk zincirde toplanan ürünler buraya İstanbul'a gelince ya organik diye bize satılıyor, yanlış anlamayın, gerçekten organik olabilir ama çok pahalı satılıyor. O firmalar ürünlerini bir tır İstanbul'a gönderip salçacısı veya farklı 5 marka orada plesiyeri dolaşıp A markete 5 tane, B markete 4 tane, C markete 4 tane hazır lojistik şeyleri. Bununla alakalı işleyen zaten kırtasiye sektörü var. Dönüp baktığımızda bunun da modellenebilir olduğu gözüküyor. Yani küçük işletmeler için yeni satış kanalları.
Bitti mi hocam süre? Diğer oturum <laughs> paydaşlarına söz hakkına saygı mahiyetinde fazla bir şey söyleyemeyeceğim. İletişim bilgilerimi burada paylaşıyorum. Arzu eden, soru sormak isteyen arkadaşlar bu konuda cevap verebilir. Tesla'nın Cybertruck'ın fotoğrafına bakanlar kimler? Bayağı bir kişi bakmış. Araç şekilsiz mi şekilsiz. Tutunabilecek hiçbir yeri yok. Efendime söyleyeyim ama 200 bin tane sipariş aldı. Hani bu insanlar niye alıyor salak bunu diyor. Sonra bakıyorsunuz Amerika'da düşündüğünüz takdirde zombi oyunlarını oynayan on milyonlarca insan var. Kıyamet günü teoremine inanan yüz binlerce insan var. Hatta kimisi yeraltı tank depoları alıyor. Ve bazı filmler var. Deprem oluyor, çocuğuna yetişmeye çalışıyor. Yangın oluyor, fırtına oluyor. Arabayla Los Angeles'tan bilmem hangi şehire gidiyor. Arabanın başına sürekli bir şey geliyor. Elon Musk dedi ki bu kamyonu alırsanız başınıza bir felaket geldiğinde zombiler bu aracın üstüne tutunamayacak. Çünkü tutunabilecek hiçbir yeri yok. Darbe, ağaç, kütük düştüğünde efendime söyleyeyim bu araç yoluna devam edecek diyor. Aynı zamanda camları da kırılmayacak diyor. Yani Elon Musk bir beyaz alan buldu. O beyaz alanla alakalı aracı şekillendirdi ve 200 bin tane insana ön sipariş verdirtti. Beni dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Değerli kıymetli vakitlerinizi ayırdığınız için, bu saate kadar beklediğiniz için sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz. Değişik üslubu, etkileyici anlatım için sağ olsun. Şimdi bu hepsi 3 gündür dinlediniz. Endüstri 4.0, gençlerin interneti vesaire. Şimdi ben birkaç şey soracağım. Akıllarda kalsın. Bir Fatih projemiz vardı değil mi bizim? Milli Eğitim Bakanlığı her öğrenciye bir bilgisayar verecekti. Ne oldu o iş? Sonuç nerede? Hani şeffaflık? Hani yaptıklarıyla övülen İçişleri Bakanı çıksın da anlatsın bize. Ben bilginin yaygınlaşması için, öğrencilerin erişebilmesi için şu kadar bilgisayarı